Yaramazlık yap bakalım. Oraya gitme oğlum, bak bak. Yine pusuda bekliyorsun ha. <laughs> Şşt, dışarı çık. Heh, bu oyun. Poyraz da onu tam sindirmek istiyor bak. Yapma. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizim Poyraz yine sabah sabah tasmadan sıyrılmış. Ulan nasıl beceriyorsun sen, nasıl yapıyorsun? Neyse, belden tasmayı aldım. Şimdi takmayacağım, bir aya takarım. Barut'un da düzeldi ayak arkadaşlar. Ama böyle 2 gün daha sıcak geçsin tamamdır. Gel, gel bakayım. Nasıl oldun? Gel bakayım. Gel. Barut. Tamam. 2 gün, 2 gün daha tamamdır. Barut tamamen düzeliyor. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bir alttan giriyorsunuz, bir üstten çıkıyorsunuz. Poyro. Ne yapıyorsun? Bak hele bak. Kavga çıkartacak ya bu. Poyraz üstünü kurmaya çalışıyor ona. Hırçın Poyraz. Sen biraz daha Barut'a doğru yaklaş. Biraz sonra görürsün arkadan seni bir şey tutsun. Sen öyle yaramazlık yap bakalım. Oraya gitme oğlum, bak bak. Arkadaşlar oynamayı bilmiyor. <laughs> Şak diye ısırıyor bu Barut var ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ha? Pusuda bekliyorsun gene. Barut, Barut, Barut. Oğlum. Bırakacağım seni şimdi. Onu bağlayacağım. O gezeceği kadar gezmiş sabaha kadar.
<laughs> Buyurun. Buyurun. Gel. Gel. Gel oğlum, gel bir seveyim lan. Gel buraya. Poyraz. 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 Gel. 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 Poyraz. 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 Gel buraya. Bak ya. Gel. Gel. Gel oğlum, gel. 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 Bak. Oho. Oğlum sen böyle yere düşersen bu yarın sana saldırır bak, sana söyleyeyim ben. Gümüş. Sen ona cesaret veriyorsun bak. Kendini yere atma. Al işte. Arkadaşlar 1-2 ay içerisinde bu Gümüş'e saldırır. Bunların ikisi biraz hırçın. Muhakkak dediğim gibi olacak. Gel. Hey Allah. Bağlayayım ben şimdi bunu arkadaşlar. Barutu salayım biraz. Barut geçsin o ayağını. Parmakları çabuk düzelsin. Gel oğlum. Poyraz, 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 Poyraz. Poyraz. Poyraz, Poyraz. <laughs> Barut ne yapıyorsun sen orada? Yine pusuda bekliyorsun ha? Şuraya bak ya. <laughs> Gel. Poyraz. Gel oğlum. Poyraz gel. Şimdi tasmasını alayım, geri takayım. Şuraya. Neredeyse boğulacak kadar sıktım, gene de çıkmış arkadaş. Kafası daha küçücük olduğu için. Çıkıyor, şuraya bak, neredeyse boğulacak. Allah'ım yarabbim. Gel. Gel buraya gel. Poyraz. Gel oğlum, gel gel gel. Gel. Gel buraya. Gel. Serseri Poyraz. Aha da serseri Poyraz. Küçük kafalı Poyraz. Senin kafa ne zaman büyüyecekmiş seni? Bağlayacağız. Delikli tasmanın da büyüğünü aldım arkadaşlar şimdi. O da büyük gelir.
Gerçi biraz sıkarım. Şimdi barutu çözeceğim. Poyraz'ı bağlayayım. Bunlar antrenman yapıyor. <laughs> Siyahlı erkek, öbürü dişi. Piş, piş, piş. Mev ya. Öyle. Gel. Pasi. Pasi. Dışarı çık. Çık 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 çık. Oradan değil. Sen nereden geldin? Nereden geldiğini niye bilmiyorsun? Haydi. Bu da getirdiğim armut arkadaşlar, diktim. Ziraat armutunu da aşıladığım zaman çok güzel armutlar olacak. Bak ya. Kediden korktu, buraya geldi. Hello. Bunu da burada kapatacağım. Çünkü gümüşü yapma. Allah'a ben şunları çıkartayım, devam edeyim. Gümüş. Ne yapıyorsun? Oğlum. Oğlum. Ulan. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hı? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Yakışıklı. Çıkma. Hayır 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 gitme. Oğlum gitme. Hayır gitme. Gitme. Öyle dur. Hayır gitme. Hayır hayır oğlum hayır. Dışarı çıkacağım zannediyor arkadaşlar o. Diyor beni de dışarı çıkart. Da ben amaç o değil. Gel. Şunu kandırayım getireyim. Gel. Gel.
Gel. Gel. He he. <laughs> Kandırdım. Seni kandırdım. Yok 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 yok, hayır hayır. Hayır. Ama hayır. Dışarı çıkmayacağım lan, çıkmayacağım. Barut'la Poyraz'ı salacağım. Heh. Serseri. Üçü beraber olduğu zaman kavga çıkıyor arkadaşlar. Bu Poyraz sürekli Gümüş'le oyun oynuyor. Barut da oyun oynadığı zaman sevmiyor, ısırıyor. Poyraz'ı kavga çıkıyor. Fazla oyuncu değil. <clears throat> Kendi dünyasında. Hayır, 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 hayır. İnşallah kavga etmezler. Barut, Barut. Barut'un ayakları düzeldi. 2 günü var. Tamamıyla düzelecek 2 güne. Yumurtayla o eklem destekleyici ilaç çok iyi geldi. Bir de özellikle sıcak. Soğuktan olmuş arkadaşlar. Soğuktan olmuş. Yapma oğlum. Dur oğlum dur. İnşallah kavga çıkmaz. Ben de hazırlıklı olmam lazım ama elimde eldiven yok. Dur oğlum dur, çok kımıldıyorsun. Dur açacağım. Allah Allah dur. Heh. Heh. <laughs> Heh, bu oyunun sonu hiç iyi değil. İnşallah bir şey olmaz. Gümüş ne yapıyorsun oğlum? Heh, aferin, iyi yırttın. Kavga çıkarsa <laughs> Barut direkt alta düşer, ayağı tam düzelmedi. Poyro. Onunla oynama. Kendi kendine koş. Al işte. Gel buraya. Bak ya. Çok yaramaz, enerjik. Ben şuradan zinciri alayım. Elimi ısırıyorlar. Zinciri beline dolayacağım. Arka bacağından çekip öyle ayıracağım. Çünkü bak işte ya. Yapma Poyro. Poyro. Yapma oğlum, o oyun bilmiyor, yapma.
Öyle ayıracağım. Başka türlü ayrılmaz. Yapma. Poyraz da onu tam sindirmek istiyor. Bakın. Düşürdü. Kavga edecekler ya belli. Yapma. Yapma oğlum yapma. Gel buraya gel. Gel oğlum. Gel gel buraya gel. Yapma oğlum yapma. Gel. Poyraz. Poyraz gücünün farkında. Barut da tam iyileşmedi. Şimdi devirir onu. Heh, yapma. Yok ya. <laughs> Kavga yok. Kavga yok. Böyle oynayın. Yapma. Yapmayın. Heh. Bir de daha yeni saldım. İlla ki koşacaklar. Buldum. Sen orada bekle oğlum sen. O geldi mi kavga çıkıyor arkadaşlar. Kıskanıyorlar mı onu? Ne yapıyorlar? Çok oyun oynuyorlar beraber. Poyraz da Barut ısırıyor. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel oğlum, gel, gel, gel. Gel. Gel oğlum. Poyraz gel, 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 gel. <laughs> Bak bu da kucağıma çıktı. Gel, gel, gel. Rahatsız etme onu. Gel buraya. Rahatsız etme kediyi. Poyraz. Barut. Kavga yok, sevmeyeceğim. Bırak oğlum, bırak, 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 bırak o yavru. Yapma. Yapma. Rahatsız etme onu. Yapma. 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 Poyraz. Poyraz'a belli tasmayı aldım.
Bak ya. Koşay! Oyunu da ters. Kediyi tutuyor, havaya kaldırıyor. Rahatsız. Gel, gel, gel. İnşallah kavga çıkmaz. İnşallah. Gel.